Pixie dust?
Daytime fireworks show? Did the glitter factory explode? Again?
When you collided with Dr. Superior, super energy particles fell on the six babies below. They grew up perfectly normally until last week, when they all developed superpowers. We now have six new superheroes who need to be trained and to go to kindergarten. All tip-top secret.
I'm in. So let's begin with you telling me your name and your superpower.
Oh, no! I'm Pedro, and I'm super strong. I can do a million push-ups one-handed. 1, 2, 3, 4.
That's enough. I believe you, Pedro.
Good, because I don't know how to count to a million yet. Since I'm the strongest, I should be the leader.
Whoa, back it up, Pedro. I'm the smartest. I should be the leader.
There is no leader. You are a team. You will all learn how to work together as one.
That's disappointing. I'm Patty, and I can rearrange my molecular structure. I meant to do that.
I'm Billy, and I can create blocks with my mind.
Hey, I can't get out of here.
But I thought you were the strongest.
I am.
Settle down. Let him out, Billy.
I could have got out if I really wanted to.
Hi, my name is Lynn. You can call me Cray Cray because I love to draw with crayons. That's not a stupid power. Sorry, that is definitely a superpower.
I'm a Beak, and I can do this.
Cool, he's sticky.
I'm still getting used to it.
I'm Jackson, and I've got the bestest superpower. I can fly.
Well, show us, Jackson.
He's farting. I can fly, and I can knock out supervillains with a smell.
Yes, you can. Now, this is important. You must keep your superpowers a secret. Only you, your families, myself, and the
İyi bir fikir Scooby.
İyi bir düşünce Scooby.
Teşekkür ederim.
İyi işte çocuklar. Siz gladyatörleri halledin, biz de şu aslanın icabına bakalım.
Peki bunu tam olarak nasıl yapacağız?
Bana ceketini ver hemen.
Ama bunu daha yeni almıştım. Daphne. Al bakalım.
Hocam, görünüşe göre yeni öğrenciler geldi. Müsaadenizle bir benim ofisime gelebilir mi?
Benim bir fikrim var.
Tamam Uğur Böceği gelsinler. Zaten onlar bir odalarına, bir sizin odasınıza gelsinler.
Aferin size kızlar.
Teşekkür ederiz. İşte bu onu tutar.
İşte ceketin canım.
Görünüşe göre Scooby'nin yardıma ihtiyacı var. Hadi.
Aferin size çocuklar. Gladyatörleri biraz daha oyalarsanız ben de Scooby çerezini alabilirim.
<clears throat> Teşekkür ederim hocam.
Onları şuraya doğru götürmeye çalışalım.
Evet çocuklar, galiba görünüşe göre yeni öğrenciler geldi. Yani demek istediğin yeni öğrenciler sizsiniz, değil mi?
Üzerinden geçmek için kullanırsınız.
Evet hocam, yeni öğrenciler biziz. Hocam bizim süper güçlerimiz var. Siz kendinizi kim sanıyorsunuz? İsminizi söylesenize. Süper kahraman ismidir kesin. Katılıyorum.
Burası bir çeşit ormana benziyor.
Burası harika bir yer. Bana kalırsa burası eski Roma'dan kat kat daha iyi değil mi Scoop?
Teşekkür. Biz kim miyiz? Ben Uğur Böceği. Ben ise Kara Kedi. Uğur Böceği ile Kara Kedi mi? Bunlar süper kahraman değil de evcil hayvan adları değil mi? Olabilir çocuğum. Neyse ki biz böyle adlar isimler. Neyse ki biz böyle isimler istemişizdir. Tamam. Size süper güçlerimizi gösterebilir miyiz? <clears throat> Şimdi süper güçlerinizi gösterebilirsiniz çocuklar.
Hocam, benim süper gücüm her şeyi taşımak ve spor yapmak. Alın. Bakın. İ, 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 i. Bu kadar yeter. Sen ciddi misin kara kedi hoca? Uğur Böceği hocam, emin misiniz? Çocuğum, bu kadar yeter. Daha çok spor yaptın, damacana olma şimdi. Obez demek istedim. Ya ben obez değilim ki. Şimdi benim sıram. Geç geç kenara. Budala. Benim süper gücüm esnemek. Hop hop hop. Kızım, ne oldu lan sana? Hop hop. Hop. Biraz damacana tepsi olmuşum da. Benim süper gücüm bloklama. Alın. Çıkarın beni, çıkarın beni lan. Ulan ben seni oradan kedi, ben seni o bloktan kedi klipsimde nasıl çıkaracağım? Geri klipsim. Çıkardın da öldü ilk kere.
Çıktım kedi klizim sayesinde. Benim de süper gücüm şey olmak, ne bileyim. Benim de süper gücüm balon olmaktı. Benim de süper gücüm resim çizip gerçek olmak. Göreceksin. Hoppala.
Bunu ucuz atlattılar. Evet ama buraya kadar gayet iyi geldiler.
Ben bir şey merak ediyorum baylar. Lazeri kim şelale getirip bu çocukları oyunun içine gönderdi?
Kim bilir? Herkes olabilir.
Hatta belki de bu odadakilerden biri bile olabilir.
Günlerdir bu ormanın içindeyiz ama Scooby hala bulamadık. Bulsak iyi olacak. Aksi halde ebediyen bu aşamada kalırız.
Goril gerçek oldu. Ne diyor oğlum?
Hey, aferin size çocuklar. Oradaki çizimi hanginiz yaptınız bakalım?
Bu bir volkana benziyor.
Acaba bu ne anlam taşıyor? Ha? Ah, hayır. Ateş sönmek üzere.
Birkaç saat sonra havada kararacak. Ne yapacağız?
Scooby, Shaggy, siz gidip odun toplamalısınız.
Goril yok ol. Allah razı olsun kardeşim. Senin de dalga geçtiğim için özür dilerim. Benim süper gücüm yapışıp kertenkele gibi olmam. De, ay ay. Bazen bunlar da yapışabilir. Benim süper gücüm osurup osurup havaya uçmak. Göster bakalım. He.
Size ne oldu? Peki odunlar nerede?
Eğer buradan mümkün olduğu kadar çabuk ayrılmazsak biz de yakacak olacağız.
Sen neden söz ediyorsun?
Volkandan.
Volkandan mı?
Ay ay Uğur ben galiba osuruktan öleceğim. Kusacağım. Git tuvalette kus. Tuvalette dedim, sınıfta kus demedim.
Orası millerce ötede. Oraya saatler alacaktır.
Puş.
Özür dilerim Nur Böceği. Osurduğum için kusamadım, dayanamadım, kusamadım, kustum. Bu çocuklarla uğraşacağımız iş daha var. Devam edecek. Beni aşağımdaki beni ve Gülrubuti'yi aşağıdaki Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın.